Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Saadet Partisi grubu adına söz talebi Ankara Milletvekili Mesut Doğan'a aittir. Buyurun Sayın Doğan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İsrail'in Filistin'e yönelik uyguladığı soykırım devam ederken hepimizin bildiği üzere küresel sermayenin önde gelen firmaları insanlık suçunu ortağı olmaktan çekinmemişlerdir. Ülkemizde faaliyet gösteren bu firmalardan bazıları İsrail'e desteklerini beyan ederken bazıları ise doğrudan maddi yardımda bulunmuşlardır. Ancak maalesef İsrail'e daha ilk günlerde desteğini açıklayan dünyanın önde gelen yazılım firmaları bugün bakanlıklarımız dahil olmak üzere çoğu kamu kurumumuza yazılım ve siber güvenlik hizmeti vermeye devam etmektedir. İsrail'e destek açıklamasında bulunan Amerikalı Oracle şirketi bugün itibariyle çoğu bakanlığımızın ve kamu kurumlarımızın veri tabanlarını tutuyor. İçişleri Bakanlığı yetkilerini etik olmayan iş gezileriyle yurt dışına götürüp karşılığında yüksek meblağlarda ihale alan bu şirketin rüşvet suçundan dolayı ceza aldığını da hatırlatmakta fayda var. Dünyanın en büyük ikinci yazılım şirketi olan Oracle, Ukrayna Savaşı nedeniyle ambargo kararına uyan ilk şirket oldu ve tüm Rus şirketlerindeki sistemlerini terk etti. İşte bu gerçekler nedeniyle sormak istiyoruz. Ülkemizin ve bölgemizin yeni bir dönemin eşiğinde olduğu bir zeminde devlet kurumlarımızın en mahrem verilerini bu küresel şirketlere nasıl emanet edebiliyorsunuz? İsrail'e destek veren bir başka yazılım şirketi olan SAP çok yakın zamana kadar yerli yazılım kullanmasına rağmen milyar dolarlar karşılığında Kızılay'ın tüm altyapısını kendi bünyesine almıştır. Ve son olarak Oracle'ın çok yakın ilişkilerde bulunduğu Tel Aviv merkezli Checkpoint şirketi, ne gariptir ki bu şirket de kamu kurumlarımızın siber güvenliğini sağlıyor. Ve meclisimizin veri tabanı için kullandığı altyapı maalesef yine İsrail'e destek veren Microsoft şirketine aittir. Değerli arkadaşlar, kıymetli AK Partili milletvekilleri, gençlik kollarınızı kahvecileri protesto etmeye gönderiyorsunuz da neden aynı hassasiyeti hükümet olarak göstermiyorsunuz? Devlet vatandaşına boykot çağrısında bulunurken neden aynı boykotu kendisi uygulamıyor? Bir bardak kahveyle İsrail'in diz çökeceğine inanıyorsunuz da neden milyar dolarlık anlaşmaları iptal etmiyorsunuz?
Vatandaşlarımız bugün marketlerde zaman harcıyor, emek veriyor, yerli ürün almak için ince eleyip sık dokuyor. Neden? İsrail'e bir mermi fazladan gitmesin diye. Ancak maalesef bu hassasiyetin en küçük bir zerresini bile taşımıyorsunuz. İsrail'e desteğini açıklayan bu firmayla Suudi Arabistan anlaşmasını iptal ettiği halde biz aynı duruşu neden gösteremiyoruz? İsrail, Filistinlileri ölüme mahkum etmek ve onları bölgeden uzaklaştırmak için elektriklerini kesiyor ama maalesef siz bu İsrail destekçisi firmalarla olan anlaşmaları bile iptal edemiyorsunuz. Buna rağmen mangalda kül bırakmıyor, görünenden daha çok işler yaptığınızı söylüyorsunuz. Bakınız, bizim derdimiz bu sözlerle, bu yaklaşımlarla asla ve asla AK Partili arkadaşların canını acıtmak veya kurumlarımızı yıpratmak değil. Ancak ortada bir gerçek var ve bu gerçek hem İsrail'e olan destek olma boyutuyla hem de dijital güvenliğimiz ve teknolojideki dışa bağımlılığımız boyutuyla endişe vericidir. Bu mesele yalnızca Filistin meselesi özelinde bir hassasiyetle ilgili değil, aynı zamanda ülkemizin dijital güvenliği ile ilgilidir. Bir taraftan savunma sanayinde dışa bağımlılıktan kurtulduk derken bir yandan en mahrem kurumlarımızın veri tabanlarını bu şirketlere teslim etmek hem tutarsızlık, hem dikkatsizlik, hem de umursamazlıktır. Değerli arkadaşlar, içinde bulunduğumuz çağ bilgi çağıdır. Günümüzde bilgi güçtür. İşte biz dünyadaki krizlerin giderek arttığı, askeri harcamaların çoğaldığı, yeni senaryoların konuşulduğu bir dönemde devletin bütün bilgilerini bu firmalara teslim ediyoruz. İşte tüm bu nedenle sözü geçen bu şirketler başta olmak üzere kamu kurumlarımızın veri tabanı ve siber güvenlik hizmeti aldığı yabancı firmaların araştırılması, bunlarla ilgili adımların atılması.